Edirne'den herkese merhaba.
Evet.
Günaydın.
Hep gitmek istediğim yer.
Öyle mi? Neva'nın hep gitmek istediği yermiş.
Ben.
<laughs> İki saat sürdü yolculuğumuz. Öyle mi? Ha, şimdi kahvaltıya bir yere geldik de.
Bir de
Sevmedin mi Salih?
yok yok yok. Yok ya.
Bayağı da kalabalık. Burada menemen yemeyi düşünüyorduk ama çocuklar burada oturmak istemiyorlar. Bir de çok kalabalık. Şimdi tekrar merkezine falan bakacağız. Orada da yerler vardı. Ama burası bayağı tavsiye ediliyordu. Kalabalık zaten. Ali Paşa Çarşısı.
Bu nasıl yapıyor?
Çocuk yemek döküyor.
Ha, besliyorlar kuşları. Börekçiye geldik. Dondurmayı kaptın, ne hoş.
Bunu alayım mı?
Al. Ne varmış?
Hangisi? Hangisini istiyorsun alayım.
Bunlar çabuk kırılıyor ya. Ne kadar? Şimdi börekten çıktık. Gayet güzeldi bence. Buraya gelip kahvaltıda börek yemek isteyenler tercih edebilirler. İsmi Lezzet Börek'ti. Çocuklar kendilerine dondurma aldılar.
Edirne değil.
Evet. Nasıl Edirne sence, ne var şu anda?
Bence güzel yani.
Sen de Salih.
Güzel.
Şimdi buradan orada fotoğrafını çekeyim bir. Olur mu?
Magnet aldık bir de.
Burada sizin fotoğrafınızı çekeyim mi?
Okey.
Hava da çok güzel şansımıza.
Bulgar ve Romanyalı çok plaka gördük gelirken. Sürekli geliyorlar sanırım ve sürekli tur arabaları var zaten şurada. Burada indiriyor. Selimiye restorasyonda. İnternetten baktım iki bin otuz üç mü? Öyle bir şey de bitecekmiş sanırım. Yanlış hatırlamıyorum. Bayağı uzun sürecek bir restorasyonda. İçeri, içerisine giriliyor mu bilmiyorum. Şu yukarıda biraz kalabalık var ama bakacağız işte, o tarafa doğru geçiyoruz. Ziyaret ediliyorsa biz ziyaret etmek istiyoruz. Acaba şu tarafta mı giriş? Şurada bir kalabalık var. Biz böyle yürüyoruz. Neyse, keşfederiz etrafını dönüp. Tekrar geliriz olmadı. Burada kalıntılar var. Acaba burası neymiş?
İlk defa geldik işte.
Zaten altında da bir e, kervansaray varmış galiba. Ya da kapalı çarşı, pardon. Kervansaray farklı yerdeydi. Bir kapalı çarşı varmış zaten. O tarafa doğru geçeriz. Belki o kalabalık oraya ait de olabilir. Kız. Ne gülüyorsun?
Parmağım böyle ama şey, videoda çıkmıyor ama böyle falan atıyorsun.
Ee,
Geline damat gibi şey var elbiseler.
Ha, buradanmış.
diğer taraftan anneciğim.
Böyle geç, bu tarafa geç sen de.
<laughs> O dediğim çarşı. Buradan da girişi varmış.
Arasta Çarşısı.
Evet. Caminin altında. Öyle.
Camiye gidiş.
Onun nerede olduğunu bilmemiz lazım. Restorasyonda olduğu için büyük bir bölümünü kapatmışlar. Sadece bu alan. Evet, alabilirsin istiyorsan.
Alayım mı?
Al sen de.
Anne versene bak.
Var ya, yazmalar var. Ne, <laughs> dua mı ediyorsun?
Camiden çıktık. Zaten çok küçük bir bölümü var, açıktı. Diğer kısmı restorasyondaymış. Hemen caminin avlusunda şey var, müze var. Oraya geziyoruz şimdi. Maden eserler. Şöyle bahçesi var. Efendim? Bronzdur anneciğim. Altın değil de. Bu da Şam'dan.
Ben çikolata alırım.
Hayır anneciğim ya. Bunun için önünden böyle şey bir şeyler falan pişiriyorlar galiba. Şöyle.
Hadi şimdi diğer kamera gidelim. Anne baksana buradakine. Anne buradakini de çeksene.
Bakayım. Hmm.
Girer, girecek.
Çini eserler. Keramik.
Anne.
Evet.
Bunlar çok güzelmiş.
Bunlar tarihi.
Güzel şeyler yapmışlar bak, gördün mü?
Biliyor musun ne o?
Sen de büyüyünce yapabilecek misin böyle şeyler?
Bunlar nasıl çalışıyor?
Bu gö- güneşin gölgesine göre ayar. Bunu koyuyorsun. Gölge neredeyse öyle saat ayarlıyorsun.
Ha, bu güneş saati.
Evet. Caminin restorasyonu iki bin yirmi beş yılında bitecekmiş ama daha erken de bitebilirmiş. Ben iki bin otuz falan diye bak hatırlıyorum. Öyle baktım zannediyorum ama yanlış hatırlıyormuşum. Burası da belediye binası. Orası da bayağı tarihi. Şöyle göstereyim. Ha, güneş de ne kadar tepeden tepeden vuruyor. Dediğim gibi şansımız hava çok güzel yani şanslıyız. Çok bir kısmını göremedik. Salih Ters Lale'yi görmek istiyordu. Hani böyle hikayesi olan Ters Lale'yi görmek istiyordu ama diğer taraftaydı sanırım, bulamadık. İnşallah bir dahaki sefer.
Rüstem Paşa Kervansarayı'ndayız. Buraya bayıldık. Çok güzel. Buranın da mimarı Mimar Sinan. Çok hoş.
Başka ne yapalım?
Çektim. Nevacığım.
Avatar değil.
Kervansaray'dan çıktık. Şimdi çarşıdayız. Böyle aşağı doğru yürüyoruz. Kara Ağaç'a gidiyoruz. Öyle bir yer varmış. Burası bayağı kalabalıklaşmış ve bütün ciğercilerin önü böyle kuyruk var hatta yani. Dolu demeyeyim, kuyrukta bekliyorlar.
Ben de diğer deneyeceğim.
Yani burada yiyebilecek miyiz bilmiyorum ya.
Diğer deneyeceğim.
Ben bir de ciğer sevmiyorum.
Annem
Yiyebilir miyim bilmiyorum.
Hani burnumun içi ağrıyor ya şuraya doğru.
Allah Allah. Buradan mı alacağız?
Ünlü burası.
Ha, badem ezmesi alacağız.
Evet.
Burası çok ünlüymüş.
Sayın Baş.
Sayın Baş. Hmm. Sen iyi araştırmışsın.
Hadi gel.
Ne boş. Her yerde böyle Ariel, Persil satılıyor. Tezgahlarda. Uygun mu? Anlamadım ben. Birkaç tane daha gördüm. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Çarşı zaten böyle küçük bir yer. Birkaç tane tur attık aynı yerlerde hatta yani. Orası farklı mı, burası farklı mı diye ama hep aynı. Meriç Nehri'ne gideceğiz. Bir de o neydi ya, Kara Ağaç mıydı? Ha, Kara Ağaç diye bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Bu kadar. Yani küçük bir yer. Merkezi bu kadar küçük beklemiyordum. Her şey birbirine çok yakın yani. Tren geçiyor. Şimdi Meriç Nehri.
Bulgaristan kapakları açarsa buralar coşuyormuş.
Meriç.
baba
Sel oluyor.
Efendim babacığım.
onlar götürebilir mi?
Neresi babacığım?
Şuraya park.
Neresi babacığım?
Luna Parkı diyor.
Şurada seyir, padişahlar burada şey yapıyormuş değil mi?
Aynen işte aynen.
Gün batımını.
Gün batımında gelinebilir.
Seyir.
Anne ben bunu izledim. Bak adam ne yapıyordu biliyor musun? Şurada böyle adam bu şeyleri çekiyordu.
Emre.
Şuradan işte Kanuni Sultan Süleyman
Hmm. Şurada da piknik alanları mı var? Araçlar çekmiş.
izliyormuş da bayağı trafik var abi.
Ben izledim bunu.
Evet. Çok sakin sakin dedik, nazar ettik.
Baksana trafik nerede?
Evet.
Oo, Luna Park varmış.
Dönüşte nasıl? Nerede Luna Park var ya?
Önünde tam
Ben daha büyük zannediyordum. Çok küçükmüş.
Ben anne kocaman zannediyorum. Ama kapalı burası baksana.
Evet.
Ya bura açık olsa şaşardım ben.
Şurada Luna Park var da. Kapalı.
Yerler çok bakımsız ya. Baksana evler dökülüyor ya.
Oğlum dönüyor peki.
Çoğu boş zaten ya.
Ha çalışıyormuş.
Köprü ne?
İki tane mi var? Burada da var.
Bu da Meriç Köprüsü diyor.
Evet.
O neydi?
İki o zaman, iki tane kol.
Orada da yine izleme yeri. Ha burası daha şey.
Evet. Hmm.
Burası daha açık.
Hmm.
Evet.
Oo! Anne delimenin şey aradığı yer burası.
Öyle mi?
Evet.
Bence köprü burası ya, o bayağı küçük çünkü.
Bence de. Ama orada da vardı. Bence orası tarihi. İki kol.
Buradan izleniyordu bence.
Karaağaç'a geldik. Buradan gar varmış. Tarihi tren garı. Bayağı kalabalık burası. Salih de top sektireceğim dedi. Burası.
Ben sektirmek istiyorsan yanına.
Şeymiş ya, Trakya Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi buradaymış.
Abi atıyor.
Şuraya baksana.
Burada müzeler de var.
Şey su galiba.
Evet, Salih topunu kirletti.
Pis su. Öyle bir şey olmaz.
Ve tarihi eski trenler var. Sergileniyor burada. Şurası da büyük gar mı acaba? Orada bakarız. Şimdi bu trenlere doğru gideceğiz.
Oha lan suyun içine giriyorlar. Ben içine giriyorum. Oo. Arkadaşlar. Anne kamerayı istiyorsan bana ver, ben içeriği çekeyim.
Tamam. Oraya girilmiyor. Kapısı kapalı ama. Şu üstüne çıktılar da tekrar indiler. Kalabalık birazcık.
Ona bir ona girilmiyor galiba.
Evet, kapıları kapak kapalı.
Tabii içine girilmiyor.
Oturun, fotoğrafınızı çekebilirim ama istiyorsanız.
Şey, temiz olmayabilir ya.
Kirlenecekler zaten.
Ona, o biraz yüksek, ona bile.
Olsun.
Şuraya oturun, anneniz fotoğrafını çekiyor.
Ben bunu şuraya yapayım.
Nereye? Şuraya oturursunuz işte.
Hayır oraya çıkma. Şu ortaya otur bence.
Anne telefon.
Yolculuk nereye?
Almanya'ya gidiyoruz.
Bununla biraz yavaş gidersiniz ama.
Yolun sonu uçurum. <laughs> Baksana yola tamamlamamışlar.
Her yerde basket.
Artık futbol oynamıyoruz.
Burada çok ihtişamlı bir yapı var. Güzel Sanatlar Fakültesi'ninmiş Trakya Üniversitesi. Ama tarihi de. Daha önce büyük ihtimalle gar olarak falan kullanıyor derim. Çok güzel. Ağaçlar arasında saklanmış bir ev var. Ay, balkonu ne kadar güzel. Çok güzel. Fotoğraf mı çektin?
Ben de cevheri gördüm.
E ver yani.
Hadi bakalım. Burası da böyleydi. Güzel, sakin sakin gezdik. Böyle böyle koşturmadan. Buradan da <laughs> Meriç Köprüsü'ne gideceğiz işte, Meriç Nehri'ne. Oradan da yemek yiyip artık akşam oluyor zaten, döneceğiz. Dönüş yolu. Yalnız sabah saatlerine gelince kim çok, çok sakindi. Öğleden sonra böyle kalabalıklaştı. Özellikle burası şu an bayağı kalabalık. Ama pazar günü burada piknik alanlar da var galiba. Onun da etkisi olabilir. Buralarda hep böyle kum yeni döşemişler, parke taşı. Buradaki evler böyle genel olarak böyle küçük şirin, çok da tarihi evler var. Benim gözlemlediğim kadarıyla. Tarihi.
Hala cami de kapalı gibi yani.
Evet burası kapalı gibi aynen.
Terk edilmiş.
Şey var, bir mezarlıklar falan var.
Evet evet bayağı. İçinde mezarlıklar da var.
Aha, aradan geliyor.
Nasıl olacak?
Biri yol verecek. Bizim köydeki yollar daha iyi.
Evet köy yolu gibi bir yere girdik. Ay ne güzel oldu işte bak. Trafik var diye buradan navigasyon gösterdi. Tarla var. Ne tarlası acaba bu?
Acaba?
Acaba ne tarlası?
Nohut.
Kiraz.
Salladı. Kiraz mı? Kiraz ağaçta olur.
Çilek.
Kiraz tarlası.
Kiraz tarlası. Yolun altından geçtik.
Tren buradan mı geçiyor?
Evet, o tren yolu orası. Üst kat.
Hakikaten nasıl bir yola girdik ya.
<laughs> Akşam akşam macera.
Sen baba bizi nereye götürüyorsun?
Kavak mı?
Bunlar kavak ağacı, evet.
Meriç Köprüsü'ne gidiyoruz.
Benim en sevdiğim ağaç kavak ağacı.
Çok değişik yollar. Ben hayatımda böyle
Yalnız tam böyle gün batımını yakalayacağız ha Meriç'in Köprüsü'nde.
Ayarladım işte ben onu zaten.
Evet, çok güzel olacak. Arabayı bıraktık. Yürüyoruz.
Buradan gelsek acayip trafik olacak.
Zaten hemen. Aynen. İyi ki de buradan gelmemiş.
Şansa, şansa.
Evet.
Ya, ama
Şöyle trafiği. Zaten gelirken de buradan ge- geldik, görmüştük. Köprü.
Ya adamlar ne yapıyor ata yani?
Evet, fayton geliyor. Salih senin biraz yavaşlatıyorsun bizi. Salih önümde olduğu için Nevacığım.
Hemen görüyor musun?
Öyle böyle. Seyir terasında en çok dikkatimi çeken tavan oldu. Mermeri resimle süslemişler. Yani orada çok güzel bir sanat vardı. Osmanlı'nın es- eserlerindeki inceliği her yerde, her ayrıntısında görüyoruz. Çok hoşuma gitti. Şehir merkezine tekrar geldik. Burada böyle tarihi bir bina var. Ama tarihi bir ev var. Ama şey ya böyle. Çoğu ev böyle boş kalmış. Tarihi aslında ama. Bazılarının oturan var ama. Bak burada çok güzel bir evmiş. Güzel ama ya böyle şey değil. Şehir merkezi böyle çok boğuk değil. Hep tek katlı evler falan var. Oradaki tarihi yapı ne onu bilemedim. Vakıflar Genel Müdürlüğü yazıyor ama başka bir şey yazmamışlar. Şimdi arabayı birazcık geriye park ettik çünkü oralarda yer bulunmuyor. Öyle yemek yiyeceğiz. Serhat ciğer yiyecek. Biz çocuklarla köfte yiyeceğiz. Çünkü ben yiyemiyorum. Çocuklar da yemiyorlar ama Serhat benden bir tadına bakarsınız dedi. Bakalım. Ben çünkü yani yiyemiyorum normalde. Ama deneyeceğim. Bakalım. Böyle yenilenen otel yapılmış mesela burası. Eski bir konak var. Ama genel bir böyle bir bakımsızlık var ya. Hani böyle çevre olsun, yollar olsun. Burası da yanmış. Sokakları böyle şirin. Belki şehir merkezi böyledir ama ya. Biz tabii sadece buraya gezdiğimiz için. Burada çok güzel bir yapı var. Çok güzel. Burada çarşı var. Bizim geleceğimiz yer kapalıymış pazar günleri. Burası küçük bir çarşı. Ali Paşa çarşısıymış. Salih futbol formaları bitti. Şimdi basketbol formalarına başladı. Öyle boylu boyunca.
Gel Neva. Anne buraya doğru gidelim.
Bu tarafa doğru da.
Ses buraya gidelim.
İyi tamam, o tarafa doğru gidelim hadi.
Ne var? Hayvan
<laughs> Biz Köfteci Osman'a geldik. Ya hepimiz köfte, çoğunluğumuz köfte yiyeceği için köfteciye gidelim dedi Serhat.
Abi buram buram kokuyor, buram buram.
Şöyle reklamını yapayım.
<laughs> Şu mermermiş adı. Bunu, bu mermi mi?
Mermi.
Mermer nereden çıktı?
Dilay bak.
<laughs>
Babamın sana şu hareketini yapıyorum.
Ay mermer nereden çıktı ya?
Mermer mi?
Ama sanki mermer diye hatırlıyorum.
Hayır öyle değil. Bak.
Ha mermi ama çok acıymış.
Mermidir. Acı oldu işte.
Şunu belki tadabilirim de onu yiyemeyebilirim. Bu da sos galiba.
Abi nasıl yemiyor?
Biber sosu. Sakın ha.
O zaman yeme.
Çok acıymış. Özellikle uyardılar.
Evet, seninle uğraşalım ondan sonra. Yeme sakın.
Sakın ha. <laughs> Sen bunun adı artık mermer.
Kokusu gerçekten.
Merve bu Merve.
Dilay videonu izleyenler yanlış bilgilerle dolacak.
Olsun, ben yeni isim koydum ona, mermer. <laughs>
<laughs>
Hı, herkes takip ediyor.
Ha.
Bir tane köpüş vardı. Nasıl çocuklar?
Yemek verdi.
Yemek güzel miydi?
Yemek verdi amca.
Biz ciğeri yiyemedik tabii ki de. Köftesi gayet güzeldi ama. Değil mi?
Puh, buraya bakın.
Neva sen de sevmedin ciğeri değil mi?
Ben sevmedim. Sevmedim.
Ben zaten sevmiyorum. Nasıl oynamak bu? Hadi bakalım gidiyoruz.
Edirne yolculuğu kalmasın.
İstanbul yolcusu diyeceksin. Edirne bitti.
Nerede o? Bu daha güzel yoksa Edirne mi sence?
Müzik açtılar değil mi Neva?
Evet. Bu ben.